İlk olarak A matrisinin karesini bulalım. iki, sıfır, üç, eksi iki ile kendisini çarptığımızda iki, sıfır, üç, eksi iki. Birinci satırla birinci sütun çarpıldığında dört, birinci satırla ikinci sütun çarpıldığında sıfır, ikinci satırla birinci sütun çarpıldığında sıfır, ikinci satırla ikinci sütun çarpıldığında dört. O halde bu dört parantezine alındığında bir, sıfır, sıfır, bir şeklinde dört çarpı birim matris elde edilir. O halde A üzeri on ifadesi A karenin beşinci kuvveti olacağından dolayı dört tane birim matrisin beşinci kuvveti dört üzeri beş birim matris. Buradan da iki üzeri on çarpı birim matris şeklinde elde edilir. K sayısı o halde buradan iki üzeri ondur. Cevap D seçeneğidir.